Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta yurt içinde genel olarak düzeltme beklentimiz vardı. O doğrultuda ilerledik diyebiliriz. Elbette siyasi çok fazla gelişme var. Borsacılar olarak bir ara artık hukukçu, hukuk danışmanı gibi yorumlayan arkadaşlar da vardı. <laughs> Görmüşsünüzdür sosyal medyada. İster istemez tabii alınan siyasi kararların borsaya ve piyasaya, iç piyasaya yansıması oluyor. Olacak gene pazartesi günü önemli bir karar var. Yurt dışında ise genel olarak Amerikan enflasyonunda özellikle üfenin eksi gelmesi, Amerika'daki Trump tarifeleri, gümrük vergilerinin enflasyon üzerinde belirgin bir etkisinin olmaması ki bizim en başından beri teorimiz buydu. 10 yıllık tahvil verilerini aşağı, faizleri aşağı çekti ve Avrupa faizlerinden ayrışmaya başladı Amerikan faizleri. Çünkü Avrupa'da hala özellikle İngiltere, Fransa buradaki politik riskler devam ediyor. Her iki ülkede de ilginçtir. Yüksek seyreden uzun dönem tahvil faizleri emeklilerin çalışanlardan daha yüksek maaş almasına imkan sağladı diyebiliriz. Yani çok sürdürülebilir bir durum değil politik açıdan. Ama buradaki politik risklere rağmen özellikle Trump'ın dolar konusunda, zayıf dolar konusunda ısrar etmesi hala Euro USD'yi bizim düşündüğümüz gibi daha böyle yukarıya doğru itiyor. Bu da ilginçtir. Yani hep söylediğim gibi yani bence Euro'nun bu kadar güçlenmesine makro olarak bir gerekçesi yok. Özellikle Avrupa Birliği'ndeki son durum dikkate alındığında ama Trump politikaları burada etkili oluyor. Şimdi detaylara değineceğiz zaten. Genel olarak böyle bir girizgah yapalım. Grafikler üzerinden uygun görürseniz devam edelim. Şimdi bizim ekip olarak 25 Ekim 2025'te bir eğitim seminerimiz var. Buna zaten senede bir iki kere açıyoruz. O yüzden bence özellikle gelecekle ilgili beklentilerimizi öğrenmek isteyenler, keza borsalar ve işte Amerikan borsaları, yurt içi, Borsa İstanbul hakkında hisse bazındaki yorumlarımızı öğrenmek isteyenler, biliyorsunuz sosyal medyada pek hisse paylaşmıyorum. Avrupa borsaları, döviz piyasaları, özellikle ihracatçı veya ithalatçıların dövizle ilgili planlamalarını yaparken bizim stratejilerimizi öğrenmek isteyenler, buradaki arbitraj getirisinin ayrıntılarını öğrenmek isteyenler, keza gene altın, gümüş başta olmak üzere emtia piyasaları ve Bitcoin ve diğer coinler hakkındaki son dönem, son çeyrek bence iyi geçecek coin piyasasında. Bununla ilgili görüşlerimizi öğrenmek isteyenleri bu eğitime bekliyoruz değerli dostlar. WhatsApp ve mail adresi ekranda, buradan bize ulaşabilirsiniz ekibimize. Bence geç olmadan yerinizi ayırtın diyorum. Evet, şimdi Borsa İstanbul'da Teknik görünüme baktığımızda geçen hafta %7-8 düzeltme olasılığı demiştik. 10.615 üzerinde kaldıkça yukarı, 10.615 altında aşağı yönlü oluruz demiştik. Bakın gelmiş böyle işte bir %4 şu anda civarında bir düzeltme olmuş durumda haftalık şeye baktığımızda. Geldi 10.615'i kırdı, gitti 10.615'ten düşüş onayı aldı, aşağı indi ve cuma günü kararsız bir doji ile kapattık. Şimdi pazartesi günü tabii herkes kurultay kararını merakla bekliyor. Reuters'ta bununla ilgili olumsuz bir karar çıkabileceğine dair haber de vardı. Daha önceki açıkçası hükümete yakın gazeteciler de özellikle son İstanbul'la ilgili karardan sonra genele yayılan olumsuz bir karar olabileceğini yazdılar. Kamuoyunu hazırlamaya gayret ettiler, öyle diyeyim. Dolayısıyla burada olumsuz bir senaryo durumunda benim 9990 önem verdiğim seviyedir. Yani bu 10.000, 9900 diyelim hadi maksimum. Burası ya buradan döneceğiz yukarı, düzeltme bitecek ve yukarı döneceğiz. Ya da artık aşağı doğru riskler daha da artacak. Dolayısıyla bu seviyenin önemli olduğunu düşünüyorum. Buradan bir tepki olacağını düşünüyorum ama yani borsanın efendim söyleyeyim en kötü haber dipte gelir durumunun olabilmesi için 9900 seviyesinin altına sarkmamamız gerekiyor. Bu hafta bir faiz indirimi oldu. O gün de bir tweet attım hatta 250 baz puan üstü zor diye. Ben 200-250 zaten o civarda bir şey geleceğini düşünüyorum. Son zamanlarda çünkü yabancı analistler pek yanılmıyor bu konuda ama onları da yanıltmak üzere 200 raporları vardı. 250 baz puan indirim oldu. Ama metin şahin denilebilir. Yani biraz ihtiyatlı bir metin. Özellikle şurada sıkılaştırma, daha doğrusu şöyle diyor, para politikası, yani gerektiğinde para politikası duruşu sıkılaştırılacaktır. Bu ifade şahin bir ifade. Keza gene TL'de reel değerlenme ifadesi çıkartılmış. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda evet bir faiz indirimi oldu belki politik diktelerle ama hali hazırda bu şahin bir metindir. Ve elbette ki siyasi riskler, yani şu anda tahviller ve borsada son oluşan durumla bir satış oldu. Yani şu ana kadar borsadaki durum bana göre düzeltmedir. Yani ama buradaki durum derinleşme riski tabii açıkçası ülkedeki genel ekonopolitik atmosferle alakalı. Ama tahvillerde de bir satış var. Tahvillerde de yabancının satışı var, hisse senetlerinde olduğu gibi. Ve yavaş yavaş negatif verim eğrisi oluşmaya başladı. Bir süredir var aslında da yani belirginleşmeye başladı. Haklı olarak bunu risk olarak görenler var. Ama bunu işte başka uzun vade borçlanmayı bir şekilde özelleştirmeyle idare edebilirler belki ama etmeye çalışırlar. Ancak tahvillerde akademik açıdan baktığımızda şu anda negatif verim eğrisi bir ekonomik yavaşlama ve resesyon ki biz zaten bunu çok uzun zamandır aslında yaşıyoruz bilfiil. Özellikle bu PMI rakamlarına falan baktığımızda zaten paylaşıyoruz dönem dönem. Hem haftalık analizlerimizde hem de raporlarımızda.
Dolayısıyla şu andaki tahvillerdeki fiyatlama tabii makro açıdan çok hoş bir durum değil. Ama yani bu da kalıcı olursa tabii risk artar açıkçası. Şu an ekrandaki tahvil tabii tablosu riskli bir manzara. Yani kısa dönem tahvil faizlerinin uzun dönem tahvil faizlerinin önüne geçmesi tabii bir negatif verim eğrisi durumu belirginleşmeye başladı. Buradaki durum da tabii borsa için zaten çok olumlu bir sinyal değil ama bir şekilde tuttular bizim borsayı yerliler. Dolayısıyla az önce de söylediğim gibi borsada burada artık 9900 10.000 civarı önemli. Onun altında riskler artar. Bir yandan da olumlu raporlar var. Türkiye yabancı fon girişlerinde en çok yararlanan ülkelerden biri şeklinde BOFA'nın bir raporu var. Burada tabii sermayenin Türkiye'deki hukuki durumu ele alışı farklı olabilir. Yani ne görmek istediğiyle alakalı. Çünkü şu andaki olan duruma çok da ses çıkarmayan bir uluslararası piyasa var. Ve hem politik anlamda hem finansal anlamda. Burada çok ezbere bakmamak lazım. Rakamlarla hareket etmek lazım diye düşünüyorum. Ama bir yandan da siyasilerin borsada yükseliş hızlandı, efendime söyleyeyim sözcüğü var ekranda olduğu gibi. Bundan sonra düşüş oldu. Yani hatta düzeltme derinleşti bence beklenenden. Ama Amerika tarafında mesela Trump iki kez hisse senedi al demişti. Biz bunu analiz grubunda paylaşmıştık o dönem. Ben hatırlıyorum 2018'de de böyle bir şeyi Amerikalı traderlar söylemişti. Al dediğinde piyasa döndü falan diye. O tarihten itibaren 150 çıktı. Yani burada biraz coğrafya kaderdir durumu oldu gibi bir şey. Evet, orta vadeli plana baktığımızda, orta vadeli planda değerli dostlar, geçtiğimiz senelerde çok da böyle açıkçası kredibilitesi yüksek bir program değil. Genelde tutarsız tahminler içeriyor. Basında da zaten bu tarz böyle haberler vardı. Yani önceki şeylere baktığımızda kur falan uçmuş durumda şu anda. Ama bu açıklanan da işte sene sonunu yaklaşık 44'e yakın bir rakamla bitireceğimiz öngörülüyor şu anda. Ortalama kur 39 nokta, düzeltiyorum. 39.6 evet öngörülüyor. Yani sene sonu kurun yaklaşık 44'e yakınsayacağı öngörülmüş durumda. Ya biraz daha böyle tutarlı hale getirilmeye çalışılmış ama elbette ki mesela bir enflasyonun 28,5 çıkması için bu hafta faiz kararından önceki bizim haftalık analiz raporundaki bizim hesaplamamızı atmıştım. Yani 1.6 falan gelmesi lazım. Şu andaki enflasyon bir ay sonra da bence 2'nin üstünde gelecek. Yani bu çok böyle enflasyon bence makul değil. Yani buradaki hedefin tutturulma ihtimali çok düşük, yok denecek kadar az bence.
Evet, OVP'de bir de çizelgelere baktığımızda özelleştirme gözüküyor 2026 yılında ciddi miktarda. Bunu hatta işte Bloomberg yayınladı. Ondan sonra 2 köprü ve ondan sonra 9 otoyolun işletmesini özelleştirileceği, buradan gelecek parayla uzun vadede döviz ne derler, borcu çevirmeye çalışacaklar ama yani Osmanlı'nın son döneminde de böyle de okumak lazım neler olduğunu. Özellikle dış borçlanma Kırım Savaşı ile başlıyor. Ondan sonra bugün İstanbul Erkek Lisesi olarak kullanılan Düyun-u Umumiye binasının fonksiyonlarına, Rusum-i Sitte İdaresi'nin fonksiyonlarına, neler olduğuna geçmişte iyi bakmak gerekiyor. Dolayısıyla burada işte sadece biz işletme haklarını devrediyoruz, satmıyoruz falan gibi bir açıklama var ama yani işletme hakkını 49 yıl atıyorum devrettiğiniz zaman zaten orası fiili defakto olarak satılmış gibi oluyor. Ya da işletme hakkını satıyorsunuz, yani aynı şey. Mülkiyeti bizde kalıyor falan, çok şey değil yani, tutarlı bir açıklama değil. Yani bunun da tabii karşılığı ne? Yani açıkçası şu anda faiz ödemeleri bütçedeki ağırlığı giderek artıyor. Nebati dönemindekinin iki katı şu anda aylık mesela 3.4 milyar dolar faiz ödememiz var. Ya bu çok sürdürülebilir bir şey bence değil. Yani hani çok da böyle uzman olmaya gerek yok. Sadece burada işte Berat Albayrak döneminde tabii 128 milyar dolar falan diye böyle hayıflanan hani genel bir piyasa vardı. Ya benzer bir tablo var. Burada da şu anda yaklaşık 90 milyar dolara yakın bir faiz ödemesi var. Sadece kur baskılanıyor, halk ona bakıyor diye düşünülüyor ama arka planda faizle ciddi bir ödeme var. Ve çok sürdürülebilir değil yani Türkiye gibi bir ekonomi açısından. Evet, faiz de böyle cazip kaldıkça borsayı indir kaldır yapıyorlar. Şimdi borsa tabii şu şeyi takip ediyoruz. Aşağıdaki büyük toboyu gönlümüzden geçen bu. Borsada yukarı yönlü bu direncin kırılması ama yakın çekim yaptığımızda gördüğümüz üzere direnci geçemedik. Aşağı doğru geliyoruz. Yani burada açıkçası artık jeopolitik riskler minimize edilmiyor. Yani yapılması gereken şeyler belli Borsa İstanbul için. Kalıcı bir yükseliş için. Ama yapılan şeylerde yani bunlar şu anda ideal dünya, bir de reel dünya var. Evet, pazartesi günü daha da netleşecek. Eğer olumsuz bir karar gelirse piyasada bundan çok hoşlanmayacaktır açıkçası. Evet, ABD bu hafta yurt dışına dönecek olursak üfe ve tüfe açıklandı. Üfe negatif geldi. TÜFE nispeten şurada ekranda olduğu gibi bir tık böyle yukarı sekti. Ben bunda çok şey değilim. Yani daha önceki yayınlarda da söylüyorum. Yani hani bana göre zaten 2 yıl önce şu şeyi yazmıştık, raporu. Yani burada zaten uzun vadede faizlerin kalıcı olduğunu biliyorduk. Ondan sonra yani yüzde artık negatif o sıfır faize yakın zero interest rate policy dedikleri Fed'in bu politikasının artık sürdürülebilir olmadığını biliyorduk.
Dolayısıyla ve de Fed'in yani açıkçası %2 zaten çok bu subjektif bir hedef. Yani Yeni Zelandalı iki ekonomistin bulduğu, bence çok da böyle akademik bir karşılığı olmayan bir hedef. Neyse, Fed şu anda bence %3 enflasyonu biraz kabul edecek gibi en azından. Bunda da ben çok şikayetçi değilim. Neden derseniz açıkçası yani bir tık enflasyonu hep söylüyorum. Yani deflasyon, resesyona nazaran bir tık enflasyonu şurada olduğu gibi ben bunu tercih ederim. Kesinlikle bu tarifeler kaynaklı değildir. Amerika'nın şu anda işte borçlanması, harcaması Trump döneminde Kamala'ya göre zaten o şekilde biz seçimden önceki yayınlarda da söylüyorduk. Artmış durumda. Geniş para arzı artıyor hem küreselde hem Amerika'da. Dolayısıyla bunun karşılığında da enflasyonun bir tık yüksek gelmesi çok kötü değil. Zaten bu dediğim gibi 2 yıl önceki bizim raporlarımızda da beklediğimiz bir durumda açıkçası. Evet, bu hafta işsizlik rakamları biraz yüksek geldi ama bu da Texas'ta kimine göre oradaki sel olmuş, ondan kaynaklı. Kimine göre de Axios fraudulent, yani hani bu ne derler, buradaki istihdam rakamlarında bir yolsuzluk yapıldığı gibi böyle bir ifade var yani. Hani dolayısıyla buradaki rakamlar şu anda yani unemployment, daha doğrusu jobless claims dedikleri iş arayan işsiz rakamları her ne kadar yüksek gelse de, son 4 senenin yüksek gelse de bunun suni geçici bir şey olduğu, spike olduğu, bir yukarı iğne attığını düşünüyor şu anda piyasa detaya baktığımızda. Dolayısıyla her ne kadar istihdam temel sıkıntı alanı olsa da tek bir veriyle çok da böyle hemen resesyon geliyor falan dememek lazım. Bir şey yapmak lazım. Yani orada kalıcılık aramak lazım. Aynı şekilde 10 yıllık tahvillerde mesela biz uzun vadede 4.55'ten beri burası direnç geçilemediği sürece yön aşağı diyorduk. Bu hafta gördüğümüz üzere 3.99'a, yani 5-6 ay sonra ilk defa 4'ün altına bir iğne attık. Şimdi bunun altında kalıcı olmamalı. Tabii bu yani uzun vade tahvil faizleri yani bir deflasyon fiyatlaması olmaması açısından takip edeceğiz. Buralarda işte şurada 3.70-3.60'larda destekler var. Bunun altına inmediği sürece bence tekrardan yukarı dönme ihtimali var. Zaten enflasyonun da bu faiz indirimleriyle bir tık da olsa yükseleceğini zaten şu anda ekranda da vardı az önce. Bu hafta gelen veri de bir tık yüksek geldi. Ama dediğim gibi bu tarifelerden kaynaklanmıyor. Tamamıyla Amerika'nın şu anda Trump dönemi efendime söyleyeyim politikalarından, mali politikalarından, para politikasından kaynaklanıyor. Nasdaq'ta geçen haftalarda bir OBO olasılığı ve 22.900 altında OBO çalışır demiştik. 22.900 altına salmadılar ve oradan da yukarı sert aldılar. Dolayısıyla bu hafta Nasdaq rekor kırdı. Şu anda da 23.500 üzerinde kaldığımız sürece devam ederiz. Bu hafta tabii FED faiz kararı var. Şimdi detayına değineceğiz. Bu hafta biraz böyle silkelemeler olabilir ama açıkçası Hala bullish kalmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi değineceğiz. Evet, 2024 sonunda çektiğimiz bir yayında 2025 yılı beklentilerini orada arz etmiştik siz değerli takipçilerimize. Orada bir beklentimiz vardı. Neydi? Genelin aksine biz ilk ayların Amerikan borsalarında negatif geçebileceğini ama sonra toplayacağımızı ve 6600 göreceğimizi düşünüyorduk. 6600 bu hafta görüldü. Bir tweetle bunu duyurduk. Burada açıkçası düşüşlerin hala yukarı yönlü tepkiyle karşılaşacağını, alıcı bulacağını düşünüyoruz ve sene sonuna kadar hatta 7000 rakamında geçebileceğini düşünüyoruz değerli dostlar. VIX shortlar, yani volatilite endeksi düşüşte burada yukarı doğru spike edebilecek, fırlayabilecek olan VIX'de ciddi bir short pozisyon var. Bu biraz düşündürücü. Ben VIX'in 12 altına inmesi biraz riskli buluyorum. Ama bir yandan da ABD borsalarında son 6 haftada bu American Association of Individual Investors diye böyle bireysel yatırımcı derneği var Amerika'da. Bu sentiment analiz yapıyor. Yani hani buradaki piyasadaki hissiyatla ilgili analiz yapıyor, yayınlıyor. Şimdi bu 6 haftadır genelde şeydi, bunu takip ediyordum ben. Açıkçası düşüş bekleyen çok fazlaydı. Analiz grubunda da hatta bu hafta böyle bir şeyi yayınladım. Dedim ki ya burada düşüş beklentisi çok artmış durumda. Bakın yani şu anda %48 olmuş. Yani şunu diyeceğim. Yani burada bu kadar hani piyasa tabiriyle ayı varsa, düşüş bekleyen varsa zaten genelde şurada sola baktığınız zaman yukarı yönlü tepki veriyor yani. Açıkçası dolayısıyla burada düşüş beklentisi, yani VIX'i böyle 12 altında biraz riskli bulmakla birlikte eğer bu yani burada bu kadar shortçu ekmek yedirmezler açıkçası. Dolayısıyla yani düzeltmeler olabilir ama hala yukarı yönlü düşüncem devam ediyor Amerikan borsalarında. Faiz indirimleri yan tahtaları yarar dedik. Zaten bu şekilde devam ediyor şu anda farkındaysanız. Bu AMD'yi falan biraz sattılar. İşte Nvidia'yı biraz silkelediler falan. Ondan sonra Nvidia sonra bu o hafta içi Oracle haberiyle zaten ciddi bir anda böyle alış geldi piyasaya. Oracle bir anda uçtu gitti yani. Hani 48 yıl artı bir gün gibi böyle bir günde piyasa değeri 110 milyar dolar attı. Bu Oracle'ı da analiz grubunda 110 dolardan falan paylaşmıştık. Yani 3 katı civarında bir getirisi oldu ama tabii yani o günkü hareketi öyle bir şeyi görmek çok zordu. Ama gene de bir anda Elon Musk'ı CEO'su geçti. Dünyanın en zengin adamı oldu falan. Dolayısıyla buradaki şeyler ne derler? Yani hani genel tablonun bu şekilde olduğunu düşünüyoruz. Yan tahtalarda güzel gidenler var son zamanlarda takip ediyorsanız eğer.
Genel akışın bu şekilde biraz daha böyle rotasyonel yan tahtalara geçiş şeklinde olacağını düşünüyoruz. Bitcoin geçen yayınlara göre daha pozitifim. Şu anda her ne kadar baskılanıyor. Pazar günü 2 gündür ciddi baskılanıyor. Bu hafta FED faiz kararı var ama genel olarak 112 bin direnci geçildi. 107 bin desteğinin altına salmadılar. 118 bin günlük kapanış ve yeni ATH'lara ihtiyaç var. Altlardaki tablolar umut verici. Yani son çeyrek güzel geçebilir gibi coinlarda. Dolayısıyla burada bir süredir özellikle riskler olduğunu belirtiyorduk. Ya her risk her zaman var. Yani sonuçta riskli piyasa bu ama görünüm biraz daha güzelleşti. Umarım senede bitmeden de 175 bin, 200 bin hedefimizi göreceğiz 2024 sonu koyduğumuz. Strateji Bitcoin korelasyonu hala stratejide satış devam ediyor ama bu haftaki kapanış biraz daha iyiydi. Dolayısıyla buradaki kan kaybı en azından durursa Bitcoin için olumlu olacak diye düşünüyorum ben değerli dostlar. Evet, ons altın 3500 dolara güzel demiştik. Ons altın güzel gidiyor zaten. Yeni rekorlarla gidiyor. Şimdi burada 3790-3800 civarında bir ara direnç var ons altında. Gümüşte de 44 dolar ara direnci var. Buradan belki düzeltme olur ama genel görüşümüz pozitif. Yakında biz ons altının 4000 dolara geçeceğini düşünüyoruz. Ama kısalarda düzeltmeler olabilir mi? Olabilir. Yani burada zaten günlük grafikleri biz analiz grubunda yayınlıyoruz. Onu da yani günlük olarak bunu takip eden varsa da bence analiz grubuna dahil olabilir. Evet, yabancı merkez bankaları 30 yıl sonra ilk kez ABD hazine tahvillerinden daha fazla ons altın biriktirmiş durumda. Burada Çin olayı abartmış durumda. Altın yatırımcısı açısından şu sağ tablo pozitif, umut verici, gelecek beklentileriyle alakalı. Çin'in alımları artmış. Ondan sonra BRICS ülkelerinde muhtemelen artıyor. Özellikle bu Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda biliyorsunuz rezervlerine el koydular Batı'da. Bu da etkili oldu. Ama bir yandan da gelecek açısından bence özellikle jeopolitik riskler anlamında bence soru işareti gelecekte olacaklarla ilgili. Geçen hafta bunu yayınlamıştık. Gümüş zaten bunun hakkını verdi şu anda. 42 doların üstüne attı. Dediğim gibi ara direnç 44 gümüşte. Onun üstünde atabilirse yeni artık 49-50 dolar veya yeni ataşlarla yola devam edebilir. Dolar endeksinde baskı devam ediyor değerli dostlar. Ya burada indikatörler falan aşırı satışta ama Trump şu ortada dediği gibi zayıf dolarla daha çok para kazanırsın, daha çok mal satarsın. Bu mentaliteyi biz Mar-a-Lago konferansı diye bir şey vardı. Haftalık raporlarımızda çok önce yayınlamıştık. Bu yüzden de hakikaten Euro oradan zaten %15 civarında bir artış gösterdi. Bu mentaliteyi değiştirmediği sürece DXY'de aşağı yönlü riskler devam eder. Trump çıkıp da derse ki biz güçlü dolara dönüyoruz, anında döner. Ama şu anda hali hazırda zayıf dolar devam ediyor. Jeopolitik risklere baktığımızda da Bu hafta içinde işte zamanında Rusya Ukrayna'ya saldırmaz öyle şey mi olur demişlerdi. Biz de hatta o zamanlar televizyonda böyle bu savaşın çıkabileceğini anlatıyorduk. Savaş çıktı, hala devam ediyor ve şu anda da işte NATO sahasına bu hafta Rus İHA'ları Polonya hava sahasına girdi. Bu da hemen işte Article 4'ü falan, yani hani NATO'nun bir üyesine yapılan saldırı tüm üyelerine yapılmış kabul edilebilir. Bunu şey yapmaya çalıştı. Madde 5, madde 4 ve 5 orada bağlayıcı tüm üyeler açısından. Yani Rusya şu anda NATO'nun direncini deniyor. Romanya üzerinden, Polonya üzerinden. Avrupa'da genel bir kaygı ortamı var. Ya bu savaş tabii ki Trump kontrol altında tuttuğunu düşünüyor ama ben bu kadar emin değilim açıkçası. Bir yandan da tabii Avrupa'nın savunma sanayisi, savunma harcamalarını arttıracağı için bu tarz tehditler de yaratmaya da ihtiyacı var halkı ikna etmek için. Diğer taraftan Türkiye içinde İsrail, Suriye tarafında riskler var ama şu anda asıl risk gözden kaçmaması gerekir. Kıbrıs tarafında İsrail'in hava savunma sistemlerinin ek teslimatı devam ediyor. Kıbrıs'ı özellikle takip etmek lazım. Burada Doğu Akdeniz, Doğu sahasındaki doğalgaz İsrail'in şu anda Gazze üzerinde, efendime söyleyeyim, Amerikan desteğiyle Chevron falan oradaki projelerin şeyleri çoğu Amerikalı zaten, Noble Energy falan. Dolayısıyla burada gene bir eğitimlerde söylediğimiz gibi her politik aktivitenin arkasında bir ekonomik nedensel var. Evet, önümüzdeki hafta FED faiz kararı var. FED faiz kararı önemli olacak. Buradaki metin eğer enflasyon bir tık arttı diye ne bileyim şeye dönerse ne derler? Yani biraz nötr bir metin olması piyasa açısından daha iyi ama Powell tutar da burada inatlaşmaya girerse. Pazartesi günü çünkü Stephen Miran da Senato'da onaylanacak. Dolayısıyla Trump yanlısı üye sayısı 4'e çıkacak yanlış hatırlamıyorsam. Burada Trump yanlısı üyeler arttıkça Fed'in üzerindeki faiz indirimleriyle ilgili Trump'ın artacak gözüküyor. Çok hızlı bir oylama olacak gözüküyor. Bu biraz Powell'ın üzerinde de baskı yaratabilir. Powell'ın ne diyeceği önemli. 25 baz puan faiz indirimi şu anda piyasada gördüğünüz ekranda gibi fiyatlanıyor %93 oranda. Garanti gibi bu hafta gelen enflasyon verileri ile beraber. Ama burada istihdam tabii bir önemli, en önemli şey. Ama burada tabii ki metin önemli olacak. Powell'ın basın toplantısını biz analiz grubunda anlık takip ediyoruz zaten. Bizimle birlikte çalışmak isteyenler buradan ulaşabilir. Ve dediğim gibi daha böyle bir günlük eğitim bu oldukça dolu geçiyor. Gelen dostlar bilir. Güzel dostlukların oluştuğu, piyasanın ondan sonra siyasi risklerin açık açık konuşulduğu, ondan sonra hisse bazında analizlerin yapıldığı ve bizim kendi metodolojimizi anlattığımız, ondan sonra Bir eğitim. Herkesi bekleriz değerli dostlar. Evet, 24 dakika zaten az çok hissetmiştim bu haftanın böyle çok yoğun geçeceğini. Umarım güzel bir yayın olur, olmuştur. Değerli bir, faydalı bir yayın olmuştur. Bu akşam milli takımımıza başarılar diliyoruz. Almanya karşısında basketbolda umarım kupayı getirirler, altın madalyayı alırız. Güzel bir hafta olması dileğiyle. Pazartesi günkü açıklamalarda umarım piyasa yüzmez. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık.